Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. AYT Tarihi Fulle serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önce SOS 1, sonra SOS 2 hakkında sorular çözeceğiz. Ne demiştik? SOS 1 grubu SOS 2'yi de mutlaka izlemeli. Hazır mıyız? Hazırsanız hemen başlıyoruz. Hadi bakalım ya Allah, Bismillah. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Emeğe karşılık beğenirseniz sevinirim. Hadi bakalım. Tarih araştırmalarında güvenilir bilgiye ulaşmak için genellikle yazılı kaynaklara başvurulur. Ancak araştırmalarda yazısız kaynakların kullanılması da göz ardı edilmemiştir. Aşağıdakilerden hangisi yazısız kaynağa örnek gösterilebilir? Fermanlar padişahın emir ve istekleridir. Yazılı. Kil tabletler yazılı. Öğrencilerin bunu çok karıştırıyorlar. Kil tabletler yazılıdır değerli arkadaşlarım. Unutmuyoruz. Tamam mı? Sikkeler, paralar yazılı. Duvar, ho bismillah bunu bırak. Vakainameler nedir? Padişahın başından geçen olayları anlatır. Tamam mı? Bu da yazılı. Ancak duvar resimlerine biz ne demiştik? Yazılı değildir demiştik değil mi? Paleolitik dönemde ortaya çıkan bir durumdur. İkinci sorumuz. Yukarıda sözü edilen Türk devleti hangisidir? Bilinen ilk Türk topluluğudur. Kadın hükümdarları Tomris Hatun'dur. Hadi Tomris iyisin. Bozkır'ın kuyumcuları olarak bilinirler. Niye? Çünkü madeni çok iyi işliyorlar. Uygurlar yerleşik hayata geçtiler. Bögü Kağan Maniheizm dinini benimsedi. Peçenekler tarihte devlet kuramadılar. Bununla beraber Malazgirt Savaşı'nda saf değiştirdiler. Sakalar doğru cevabımız. 1. Göktürk Bumin Kağan devletin kurucusu, en parlak dönem Mukan Kağan. Avarlar hem batıda hem doğuda devlet kurmuşlardır. Hristiyanlığı benimseyen devlettir. Bununla beraber İstanbul'u kuşatmışlardır. Ne olarak bilinirler? Juan Juan olarak bilinirler. Cevabımız İskit yani Saka olacaktır. Üçüncü sorumuz İslam tarihi ile ilgili. Abbasiler Emeviler yıkıldıktan sonra tarih sahnesine çıkmış ve Çinliler ile Talas Savaşı'nı gerçekleştirerek Orta Asya'ya yapılan baskıyı sona erdirmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu dönemde yaşanan gelişmeler arasında gösterilemez? Vezirlik makamı oluşturuldu. Ne için? Halifeye yardımcı olabilmek için. Beytülhükme açıldı. Bilim ve sanat okulu. Ümmetçilik politikası uygulandı. Mevali politikasını terk ettiler. Türkler için Avasım ve Samarra şehirleri kuruldu. Türkler savaşçılık özelliklerini yitirmesinler, asimile olmasınlar, bize yardımcı olsunlar diye. Puvatya Savaşı'yla Emeviler yıkılma sürecine girmiştir. Buna dikkat edelim. Franklerle yapıyorlar savaşı. Dördüncü soru. Türkler İslamiyet'i benimsedikten sonra geleneksel anlayışları olan Kut anlayışını devam ettirmişlerdir. Aşağıdakilerden hangisi bu anlayışı uygulamayarak geleneksel Türk anlayışının dışına çıkmışlardır? Yani diyor ki en güçlü komutanın tahta geçmesi hangi devlette görüldü? Ben bunu size en iyi şekilde anlatmıştım. Büyük Selçuklu ülke hanedanının ortak malıdır. Devam etti. Türkiye Selçuklu devam etti. Zaten donanma yönünden Büyük Selçuklu'dan ayrılıyordu. Memlük doğru cevabımız. Karahanlılar eski Türk geleneği devam etti. Uygurların etkisi altında kaldılar. Osmanlı Devleti veraseti değiştirme yoluna giderek otoriteyi güçlendirdiler. Cevabımız Memlükler yani Kölemenler olacaktır. Beşinci sorumuz.
Yukarıda söz edilen gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Yeni çağda ortaya çıkan bu gelişme Osmanlı'yı ekonomik yönden çökerterek Avrupalı devletlerin giderek güçlenmesine olanak sağlamıştır. Bu sisteme göre zenginliğin ölçütü altın ve gümüştür. Yani değerli madenlerdir. Merkantilizm doğru cevabımız. Şimdi iaşecilik ve fiskalizm Osmanlı ile ilgilidir. İaşecilik ülke içinde yeterli miktarda mal bulundurma ve uygun fiyata satmadır. Fiskalizm geliri daima giderden yüksek tutmadır. Makyavelizme göre devlet için her şey mübahtır. Hümanizm insan ve doğa sevgisini ele alıyor değerli arkadaşlarım. Kelime kökü zaten human'dan geliyor, tamam mı? Rönesans'ta ortaya çıkıyor. Cevabımız merkantilizm olacaktır. Altıncı sorumuz canlarım. Osmanlı yükselme döneminde yaşanan gelişmelerden hangisi Akdeniz'de hakimiyeti güçlendirmeye yönelik olmamıştır? Burada coğrafi bilgimizin iyi olması gerekir. Kıbrıs Doğu Akdeniz'de egemenliği güçlendiriyor. 2. Selim. Cerbe Deniz Savaşı Batı Akdeniz üstünlüğü Kanuni Sultan Süleyman dönemi. Trablus'u yine Kanuni aldı, Kuzey Afrika toprakları. Preveze ile Akdeniz Türk Gölü haline geldi değerli arkadaşlarım. Ancak Kırım Karadeniz'deki etkinliği güçlendiren gelişmedir değerli arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet Han dönemi. 7. sorumuz. 2. Mahmut yaptığı ıslahatlarla Gavur Padişah olarak nitelendirilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi 2. Mahmut döneminde yapılan ıslahatlar arasında gösterilemez? Yeniçeri Ocağı kaldırıldı. Tarihte biz buna ne diyeceğiz? Vakayı Hayriye diyeceğiz. İlk resmi gazete çıkarıldı. Gazetenin ismi ne? Takvimi Vakai değil mi? Kılık kıyafet değişikliği getirildi. Fes, pantolon, ceket uygulaması getirildi. İlk denk, bismillah bunu bırak. Vize uygulaması getirildi. Biz buna ne diyeceğiz? Mürur tezkiresi diyeceğiz. Yani geçiş belgesi diyeceğiz. İlk denk bütçeyi kim hazırladı? Kim hazırladı? Tarhuncu Ahmet Paşa hazırladı değerli arkadaşlarım. Sonrasında idam edilecek zaten. Rüşvetçiler bunu kabullenemiyordu. 8. sorumuz. Beğenmeyi unutmadık değil mi canlarım? Osmanlı Devleti'nde uygulanan iltizam sistemi genellikle Salyaneli eyaletlerde uygulanırdı. Aşağıdakilerden hangisi Salyaneli eyaletler arasında gösterilemez? Salyaneli eyaletler genelde uzak yerlerde uygulanır. Mesela Kuzey Afrika topraklarını örnek verebiliriz. Bakın Afrika, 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 Afrika. Bunlar çok uzak yerler. Her gün at sırtında gidip vergileri toplayabilir misin? Toplayamazsın. O yüzden ne yapacaksın? Her yıl gidip alacaksın. Ama bu din. Unutma. Anadolu ve Rumeli topraklarında tımar sistemi uygulanır. Yakın yerler çünkü. Tamam mı? 9. sorumuz. Yukarıda bahsedilen maddeler nerede veya hangi belgede belirtilmiştir? Kuvayi milli yetkin milli iradeye hakim kılmak esastır. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. İlk defa milli sınırlardan nerede söz edilir? Sivas, Sivas, Manda ve himaye kesin bir dille reddedildi. Amasya tamiminde sınırlardan söz edilmedi. Ulus egemenliğinden bahsedildi. Nazilli Kongresi'ne giden Galip Hoca takma adıyla Celal Bayar'dır. Erzurum doğru cevabımız. Doktor Esat Işık raporunda ilk defa Kuvayi Milliye teriminden bahsetmiştir. Cevabımız Erzurum Kongresi olacaktır. SOS 1'in 10. sorusu değerli arkadaşlarım. Size bir soru daha. Tamam mı? Bu sorunun içinde yönelteceğim. Soruya geçmeden önce yöneltmek istiyorum. Ziraat Bankası hangi padişah döneminde açılmıştır? Bu soruyu sormamdaki sebep öğrencilerimin bankaları karıştırmalarıdır. Atatürk döneminde o banka açılmamıştı. Hangi padişah döneminde Ziraat Bankası açıldı değerli arkadaşlarım? Günümüzde de hala varlığını devam ettiriyor. Atatürk döneminde değil. O yüzden size yönelttim. Mustafa Kemal dönemi 1923 ile 38 yıllarını kapsamaktadır. Aşağıdakilerden hangisi bu dönemde yaşanan gelişmelerden biri değildir? Halifelik kaldırıldı mı? Kaldırıldı. 3 Mart 1924. Milletler Cemiyeti'ne üye olundu 1932 yılında. Merkez Bankası kuruldu 1930. Para basacak. Oho bismillah bunu bırak. Nüfus mübadelesi gerçekleşti 1930 yılında. Lozan'da bir kısmı çözülmüştü. 30 yılında tamamen çözülecekti. Köy enstitüleri 1940 yılında Milli Şef yani İsmet İnönü dönemine tekabül ediyor değerli arkadaşlarım. SOS 2'ye gidiyoruz. Tarihsel araştırmaların daha kolay ve rahatça anlaşılabilmesi için sınıflandırmalar yapılmıştır. Bu sınıflandırmalar zamana, mekana ve konuya göre 3'e ayrılmıştır. Aşağıdakilerden hangisi zamanı ve mekanı tarih olarak değerlendirebilir? İki tane istedim sizden. Orta Asya Türk tarihi. Mekan, konu. Ben senden zaman ve mekanı istedim. Zamanla ilgili anahtar kelimelerimizi tekrardan hatırlayalım. Çağ, yüzyıl, devir, dönem. Orta Çağ, Avrupa tarihi. Cevap. Anadolu, mekan, dinler, konu, sanayi devrimi. Bak devrim var burada. Zaman. Ben sizden ikisini istediğim için cevabımız B şıkkı. Gidelim ikinci sorumuza. Yine bir çay içeyim. Dikkat edelim bu soruya. Orta Çağ dünyası ile ilgili aşağıda verilen bilgilerin hangisi yanlıştır? Şimdi İpek Yolu için çatışmalar yaşandı mı? Yaşandı. Göktürk, Sasani çatışması örneğini verebiliriz. Yeni Türk devletleri kuruldu. Göktürkler, Uygurlar. Değil mi? Yüzyıl savaşları yaşandı. 116 yıl İngiltere ve Fransa arasında değil mi? Bunu bırak. İngiltere'de Magna Carta demokrasi yolunda atılan ilk adımdır değerli arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Yurtsuz John ve soylular arasında imzalandı. Ancak coğrafi keşifler yeni çağda ortaya çıktı değerli arkadaşlar. Özellikle önemli ticaret yolları Osmanlı'nın denetimi altına girince Avrupalı devletler yeni yollara yöneldiler.
Üçüncü sorumuz. Türk İslam sentezini başlatan Karahanlılarla ilgili yapılan değerlendirmelerden hangisi? Dikkat et. Dandanakan Savaşı ile yıkılma sürecine girdiler. Bunlar kimlerdir? Gazneliler. Böyle yapalım. Nizamiye Medresesi'ni inşa ettirenler kimlerdir? Büyük Selçuklu, Muhammed Alparslan dönemi. El-Biruni'yi himaye edenler Gaznelilerdir. Gazneli Mahmut. Ne diyor Gazneli Mahmut? Sarayımın en değerlisi diyor. Uygurların, bunu bırak. Doğru cevabımız. İlhanlılar tarafından yıkılmadılar. Batı kanadını Harzemşah, doğu kanadını Karahitaylar yıktı. İlhanlar Abbasilere son veriyor. İlhanlar Harzemşahlara son veriyor değerli arkadaşlar. Uygurların etkisi altında kalıyorlar. Uygur alfabesini kullanıyorlar ve geleneksel Türk anlayışını devam ettiriyorlar. Dikkat! Diğer sorumuz. Osmanlı Devleti kuruluş döneminde Anadolu Türk siyasi birliğini sağlama yolunda çalışmalar yapmıştır. Buna göre Osmanlı'ya katılan ilk beylik hangisidir? Karamanoğulları Osmanlı'ya en çok uğraştıran beyliktir. Hamitoğulları Osmanlı'ya para yoluyla katıldı. Karesi doğru cevabımız. Dulkadiroğulları Osmanlı'ya katılan son beylik olarak bilinir. Daha bilgi değişmedi. Bilgi değiştiğinde onu ekleyin. Çünkü yeni kaynaklar bize Ramazanoğullarını veriyor değerli arkadaşlar. 1. Ahmet olarak. Sarıhanoğulları Manisa ve çevresinde kuruldu. Denizci Beylik. Cevabımız karesi olacaktır. Hangi dönem? Orhan Bey dönemi. 5. sorumuz. 16. yüzyılda Osmanlı Devleti'nin güçlenmesiyle birlikte Safeviler bunun önüne geçmek için faaliyetlerde bulunmuşlardır. Aşağıdakilerden hangisi bu yargıyı destekler niteliktedir? Celali isyanları Yavuz Sultan Selim döneminde çıkmış olsa da etkisini 17. yüzyılda hissedecek Osmanlı Devleti. Celali isyanları vergilerin yükselmesi ve adaletsizlikten dolayı ortaya çıkmıştır. Suhte isyanları öğrenciler atanmadığı için, öğrenciler iş bulamadığı için eğitim alanında ortaya çıkan sıkıntıdır. Şahkulu doğru cevabımız. Hicaz su yolları sorunu yine Memlüklerle yaşanan önemli sorunlardan biridir. Baba Zunnun isyanı Kanuni Sultan Süleyman döneminde vergiler yükseldiği için isyan eden kişidir. Cevabımız Şahkulu Baba Tekeli isyanı olacaktır. Diğer sorumuz. Osmanlı Devleti'nde topraklar miri ve mülki olarak ikiye ayrılmıştır. Aşağıdaki miri topraklardan hangisinin gelirleri padişahın eşi, annesi ve kız çocuklarına ayrılmıştır? Paşmaklık doğru cevabımız. Ocaklık kale muhafızlarına, yurtluk sınır boylarındaki askerlere, mukata direkt hazineye, arpalık emekliye ayrılanlara. Cevabımız paşmaklık olacaktır değerli arkadaşlar. 7. sorumuz SOS 2'den devam. Bu belge ile padişahın yetkileri ilk defa kısıtlanmış ve ayanların varlığı tanınmıştır. Sözü edilen olay hangisidir? Tanzimat Fermanı ile hukukun üstünlüğü ilkesi kabul edildi. Kanunname-i Ali Osman Fatih Sultan Mehmet Han döneminde çıkarılan kanundur. Islahat Fermanı ile gayrimüslimlere geniş ayrıcalıklar verildi. Senedi İttifak doğru cevabımız. Meşrutiyetin ilanı ile Osmanlı halkı ilk defa yönetime katıldı. Tamam mı değerli arkadaşlarım? Kısmen de olsa yönetime katılıyorlar ve rejim burada değişiyor. Meşruti monarşiye geçilecek. Cevabımız Senedi İttifak olacaktır.
Diğer sorumuz. <clears throat> Trablusgarp Savaşı sonucunda Osmanlı Devleti'nin Rodos ve 12 adayı geçici olarak İtalya'ya bırakmasındaki en büyük sebep ne oldu? Neden Osmanlı Rodos ve 12 adayı geçici olarak İtalya'ya bıraktı? İtalya ile birlikte hareket edilmek istediği böyle bir şey yok. İtalyanlar her zaman toprak isteyeceklerdir. İngiltere'den çekinildiği, İngiltere 12 adayı istemiyor. İngiltere Kıbrıs'ı istiyor, Mısır'ı istiyor ki zaten almıştı. Yunanlıların işgal etme girişimi doğru cevabımız. Almanların baskısı söz konusu değil. İlerleyen zamanlarda Almanlarla birlik olunacak. Rusların boğazlara inme girişimi, böyle bir durum yoktur. Ruslar genelde sıcak denizleri istiyorlar. Cevabımız C şıkkı. Yunan endişesi olduğu için Rodos ve 12 ada geçici olarak İtalya'ya bırakılmıştır. Ama İtalyanlar geri vermeyecek. Ta 1947 yılına kadar. 9. soru. Erzurum Kongresi'nin toplanmasına öncülük ederek Albayrak, Hadisat ve Le Pas gibi gazeteler çıkaran milli varlığa yararlı cemiyet hangisidir? Trakya Paşaeli Rumlara karşı mücadele veriyorlar ve bunlar diyor ki Osmanlı yıkılırsa yeni bir devlet kurabiliriz. Kilikyalılar Fransız ve Ermenilere karşı Çukurova ve bölgesinde mücadele vermişlerdir. Milli Kongre ulusallığı savunmuştur. Basın yayın yolunu kullanmıştır. Doktor Esat Işık. Doğu Anadolu Müdafaa Hukuku doğru cevabımız. İngiliz muhipleri İngiltere'nin himayesini isteyenlerdir. Cevabımız Şark vilayetleri olacaktır. Diğer sorumuz. Birinci İnönü Savaşı sonrasında toplanan Londra Konferansı'na TBMM doğrudan davet edilmediği için katılmayı reddetmiştir. Yaşanan gelişme sonucu TBMM'yi davet eden İtilaf Devleti hangisidir? Şimdi bu İtilaf Devleti boşuna çağırmıyor. Şimdi olayı size anlatacağım. Yunanistan yenik devlet. İngilizler zaman kazandırmaya çalışıyorlar. Fransızlar zaman kazandırmaya çalışıyorlar. Ruslar TBMM'ye göz kırpıyorlar, Moskova Antlaşması. Cevabımız İtalya. Konferans sırasında İtalyan temsilci Kont Forza Bekir Sami Bey ile görüşmeler yapıyor. Bize bir şeyleri verin, ilişkileri güçlendirelim diye. Bunun haberini duyan Mustafa Kemal Bekir Sami Bey'i görevinden alıyor değerli arkadaşlarım. Onun yerine Yusuf Kemal'i getiriyorlar. Son sorumuz. Milli birlik ve beraberliği ön planda tutarak millileşmeyi hedef haline getiren ilke hangisidir? İnkılapçılık daima ileriyi, çağdaşlaşmayı savunur. Laiklik din ve vicdan hürriyetini savunur. Devletçilik ulusal kalkınma, sanayileşme, sermayeyi savunur. Halkçılık eşitlik ve adaleti savunur. Milliyetçilik doğru cevabımız. Beğenip yorum yapmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.